Çocukların gelecekteki ruh sağlığını belirleyen en önemli etkenlerden bir tanesi ebeveynleri olarak onlarla konuşurken kullandığımız cümle kalıplarıdır. Özellikle eleştirerek, suçlayarak, yargılayarak kullanmış olduğumuz dil onların gelecekte kaygılı olmaları ve kendilerini kötü hissetmelerine sebep oluyor. Bizim onunla konuşurken daha pozitif cümle kullanmamız, onun hayalleri, onun umutları, onun güçlü yanlarını ön plana çıkarmamız kendisini daha hissetmesine ve bunlara sarılmasına sebep olacak. Bu yüzden notları kötü olduğunda eleştirmek ve suçlamak yerine bunun gelecekte ona nasıl bir etki oluşturacağını gösterip, yani kar zarar ilişkisi çerçevesinde ele almasını sağlamamız onun için daha iyi bir şey olur. Ebeveyn olarak iyi bir lider olmanın yoluna bakmalıyız. İyi bir lider bu arada her istediğini yaptıran birisi değil, onun yapması gereken şeyleri ona ikna ederek ve onun bunu bilinçli bir şekilde yapmasını sağlayarak ona yardımcı olmaktır. Eğer istediği her şeyi kaba güç ile yapmak liderlik olmuş olsaydı bugün bütün gardiyanlar iyi bir lider olurdu. O yüzden gardiyan değil, ona sevgi, şefkat ve onu anlayabilecek şekilde mantıklı açıklamalarla ikna eden bir ebeveyn olmanın yoluna bakmalıyız.